Abim iyi misin?
İyiyim, sen bayağı persin.
Bize bir şey olmaz.
Cevdet nasıl oldu?
İyi iyi, domuz gibi.
Ayvaz'ın adamlarından ses var mı?
Allah yarısı Tahtalı köyü boyladı. Kalan sağların kendine gelmeleri 2 haftaya anca bulur.
İçerideki Köstebeğin ailesine bakıyorsunuz değil mi?
Ailesi değil, sülalesine bakıyoruz. Daha ne olsun. Sen nasıl geldin? Bir sorun olmadı inşallah.
Oldu.
Ne oldu?
Hallettim. Yani hallettim galiba.
Galiba derken?
Silahımı yani eve gizledim.
Ne?
Ben silahı çocuğun dolabına sakladım yani evde. Şarjörünü çıkarttım, temizledim falan da kimse görmeden gidip almam lazım.
Komşuculuk olacaksın yani.
Çok saçma. Öyle bir şekilde idare ediyoruz da.
Merhaba.
Merhaba.
Birkaç işim vardı da onları halletmek için çıkmadan bir sana uğrayayım dedim.
Gel. <laughs> Tamam.
<gasps> Bunlar yeni mi? Ay körlük.
Evet.
Ben bunu okumayı çok istemiştim ama bir türlü fırsatım olmamıştı. Sen kesin okumuşsundur tabii.
Tabii, tabii.
Konusu enteresanmış, değil mi?
Öyle.
Kolay okunuyor mu?
Okunuyor. Alsana.
Yok ya.
Al, al. Oku. Sen okuduktan sonra konuşalım üstüne.
Gerçekten mi? Biliyor musun Adana'dayken Tılsım'ın okulunda veliler için bir kitap kulübü vardı. Böyle haftada bir buluşurduk, okuduğumuz kitapları tartışırdık. Çok güzeldi.
Tamam o zaman Atilla'nın kitap kulübüne hoş geldin. <laughs>
Hoş buldum. Seni merak ettim de dün geceden sonra ne yaptın, rahat uyuyabildin mi?
Uyudum, uyudum. Ya ben de bugün size teşekküre gelecektim.
Yok canım, ne teşekkür ya.
Olsun.
Aslında biz bugün bir pasta keseceğiz çocuklar için. İstersen gelebilirsin.
Birinin doğum günü mü var bugün?
Yok değil, okula başlayacaklar ya. Deniz hevesli de Tılsım biraz sıkıntılı. Onlara moral olsun diye.
Ha, mantıklı aslında. Yani başlangıçlar zordur.
Evet, annem de böyle bir kutlama tadında geçsin istedi. O yüzden bekliyoruz seni mutlaka.
Seve seve.
Tamam, o zaman ben kitabımı alıyorum ve gidiyorum. Kitap kulübümüz başlasın.
Başlasın.
Görüşürüz, teşekkür ederim.
Görüşürüz. Rica ederim.
Neyin bakışı bu?
Hiç. Komşu işte.
Ama bak yan evden silahımı almak için bahanem çıktı. Sen gidip çocuklara hediye bir şeyler alsana.
Ne alayım?
Ne bileyim oyuncak bir şey al. Aman dikkat çekecek bir şey alma. Beni böyle bir kıt kanaat geçinen bir yazar zannediyorlar biliyorsun.
Mütevazi şeyler.
Bir şey daha diyecektim sana, ne diyecektim? Ah kitap.
Hangi kitap?
Ya Karsu'ya verdiğim kitap Körlük.
Geri mi alayım?
Geri al. Git silahla bas evi, al kitabımızı. Abim?
Ya abi sen ilk kez kitap deyince ne bileyim. Ben de içine bir şey sakladın sandım.
Yok. Oku. Özetini çıkar, bana anlat.
Ne?
Doğru duydun.
Ya anlamazsam?
O zaman anlayacak birini bulacaksın çünkü bana lazım.
Ne zamana lazım?
Bu akşam.
Bu akşam.
Bu akşam. Sorma daha fazla soru, hadi uza.